Önce hangisini yapalım?
Yavuz'un ayağını yapalım. O şimdi sprey sıktırmayacak bize.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar selamünaleyküm. Yavuz'u spora götürdük. Şöyle ayak bir ayak e, tırnağının yan tarafında bir apse fark ettim. Büyük ihtimal apse de biraz patlamış. E, neden olduğu belirsiz apsenin. Şimdi e, ona tedavi yapacağız. E, öncelikle ilk etapta şey vurmayacağız. Antibiyotik vurmayacağız. Bir inceleyeceğiz biraz e, gidişatına göre. Eğer apse devam ederse antibiyotik vuracağız. Öyle en ufak şeye antibiyotik vurulursa çok yararlı bir şey değil sonuçta antibiyotik.
Evet, çok antibiyotik e, kısırlaşmaya kadar da yolu var antibiyotiğin.
Bağışıklık kazanır aynen. Tabii tabii yolu var. O yüzden sprey sıkacağız arkadaşlar. Biraz sprey konusunda Yavuz e, tedirgin.
Saklayacağız onu, saklayacağız.
Aynen. Sprey sıktırmayı sevmiyor. Ardından da e, Ejder'e yeni bir krem deneyeceğiz arkadaşlar. Daha önce denediğimiz damlalar, kremler Ejder'in o e, gözüyle ilgili e, hiç e, yarar etmedi. Yararı olmadı. Şimdi Yavuz'a sprey sıktıktan sonra Ejder'in yanına geçeceğiz. Yeni kremle.
Yavuz. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Gel. Gel.
Bunu anladı o. Bunun kokusundan biliyor onu.
Bak bak bak. Gel.
Ha, kaçıyor.
Gel gel. Bir şey yok oğlum, bir şey yok, bir şey yok. Tam olarak neresi?
Sol arka ayağının.
Daha önce de olmuştu bir yerinde.
Yok yok. Şu kısmı bak. Sol arka ayağının şu kısmı. Şöyle çek bu tarafa biraz.
Gel.
Yavuz gel.
Gel bakalım. Hadi. Hadi gel bakalım. Bekle yavaş yavaş yavaş. Heh.
Arkadaşlar bakın. Şu e, parmak apse yapmış büyük ihtimal. Aynen.
Tırnaktan mikrop kapmış olabilir o.
Ya büyük ihtimal tırnağı mırnağı batmıştır. İşte bir şeye batmıştır belki. Şu taraf apse yapmış. E, o yüzden de e, oradan patlamış ama apse patlamış iyi oldu.
Tamam oğlum, tamam, bir şey yok, bir şey yok bak. Bir şey yok, aferin sana.
Arkadaşlar bu sprey antibiyotikli bir sprey.
Yaladığı zaman zaten antibiyotik.
Şöyle altını da kaldırayım bakayım.
Tamam oğlum, tamam tamam tamam.
Ha, bakın arkadaşlar.
Tamam.
Şuradan büyük ihtimal bir şey batmış.
Tamam oğlum, tamam.
Yani şura apseli. Tamam Etmiyor zaten.
Tamam tamam tamam.
Evet. Şöyle şu ön ayağına da sıkalım.
Tamam. Tamam oğlum, tamam tamam tamam.
Sıktırıyor ki. Bugün
Tamam oğlum, tamam tamam.
bugün biraz daha uysal.
Tamam gel. Gel dur gel. Gel. Gel korkma oğlum, korkma. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana.
Arkadaşlar bu yara da çoban köpeklerinin tipik yarası. E, proteini aynen.
Kronik. Resmen kronik yani bu yara.
Tabii çoğu köpekte görüyorsunuzdur. Bu yaraların daha büyüğü var ama Yavuz Allah'tan küçük. E, onun sebebi de vücuttaki proteini protein fazla olunca o şekilde sağdan soldan patlamalar yapıyor.
İyi var, biraz daha alıştı. Mesela suyu da sevmiyordu. Yazın e, suyun ne kadar güzel olduğunu anladı.
Evet.
Artık su, yıkayacağımız zaman kendisi geliyor kafesin önüne. Suya da alıştı. Yavaş yavaş spreyin de ona zarar vermediğini öğrendi. Yine de zaten sıkıntı yaşamıyoruz. Bir de şu iç parası hapını <laughs> alıştırabilirsek çok iyi olacak. Onda bayağı sorun yaşıyoruz. Ağzını bir kilitliyor. İmkanı yok, o hapı oraya atamıyoruz yani.
Evet arkadaşlar, Yavuz'un tedavi tamamlandı. Ee, şimdi Ejder'e gidelim. Ejder'e kremimizi sürelim.
Ejder de bu ara formdan bayağı düştü. Hatta Ulaş az önce gezdirdi.
Evet.
Ee, Yavuz'un şeyini, o ilk zamanlardaki eşleşme olayını Ejder devraldı bu ara. O yüzden birazcık güçten düştüğü için bakımını arttıracağız Ejder'in. Özellikle enerji verici e, öğünler tercih edeceğiz.
Korsan.
Değil mi Ulaş? Gezdirirken hiç çekmedi seni. Sen gezdirdin.
Arkadaşlar yani güçten düş-, düştüğü çok net anlaşılıyor bu eşleşme yüzünden. Ya bu korsanı var ya.
Akıllanmıyor ya. Sonra şey yaparız onu.
Güçten düştüğü çok net belli oluyor Ejder'in. Yani eşleşme köpeğe gerçekten ee, çok yoruyor.
Ya bir tane de bile yoruyor normalde.
Tabii tabii.
Evet, şimdi iki defa oldu. Ama
Toplam yani yedi kez bir de eşleşti.
evet, bir iki aya toparlayacağız Ejder'i de. Eski gücüne tekrardan kazandıracağız. O da gezdiği için şu an bize zorluk çıkarmayacaktır zaten.
Ejder de arkadaşlar sporunu yaptı geldi.
Kırma, kırma.
Yani Yavuz mesela dört nal koşuyor. Ejder e, biraz daha o konuda şey.
Şu kapıyı.
Arkadaşlar Ejder'in şöyle önce çapağını temizleyelim. Ejder'in gözündeki sorun e, e, çok yok, yara yok zaten.
Bir yakından gösterelim de hani yaradır meredir bir şey yok yani.
E,
Yani öyle merak edenler.
arkadaşlar doğuştan e, birkaç kirpiği içeri doğru dönük. Bu babasında da vardı. E, Ejder'e de geçmiş aynı özellik. Allah'tan yavrularında çıkmıyor pek.
Evet, yavrularında çıkmıyor.
Hı hı. E,
Çok şükür o yönden şanslıyız. Aktarmıyor yavrularına göz problemini.
biz bu bu bunun tedavisi için çok uğraştık gerçekten. E, bayağı kremler denedik, göz damlaları denedik. E, pek bir işe yaramadı. E, sonrasında ameliyat ettirecektik. İşte veterinerlerle görüştük. E, kilosu çok fazla olduğu için e, hani anestezi uygulanmadan, uyutulmadan e, ameliyat kesinlikle yapamayız dediler. E, bir de zaten adamcı bir köpek. E, yani insana saldıran bir köpek. Hani veteriner falan Recep Bey geldiğinde dalgınlığına geliyor bazen. Şuradan kapacak Recep Bey'i.
İğneleri ben vuruyorum olabildiğince zaten.
Tabii.
Recep Bey ayarlıyor.
E, o yüzden pek yanına yaklaştırmıyor. Biz de arkadaşlar hani Çok fazla onu etkilemiyor. Sadece çapak yapıyor. Biz de narkoz yemesini istemiyoruz. Hani sonuçta çok büyük risk. Hani bu insanlarda da öyle değil mi? Sadece hayvan değil.
Tabii her, her bıçak altına yatılan ameliyatlarda risk olasılığı vardır. Ee, Recep Bey'in de bize dediği e, normalde küçük bir köpek olsa tedavi çok basit.
Evet.
Ancak ejderde bu neden zorlaşıyor? Anesteziyi Ulaş dediği gibi fazla yüklemesi lazım. Çünkü bu kiloyu normal iki üç milim anestezi uyutamaz.
Aynen. Uyutamaz yani.
Ee, yüksek bir anestezi uygulamak zorunda. Bu da köpeğin dengesini bozma ihtimali yüzde elli dedi. Biz yüzde bir dahi ihtimal olsa o ihtimali asla değerlendirmeyiz. Köpeğin iştahını sordu. İştahı buradaki köpeklerin hepsinden iyi maşallah.
Keyfi iyi.
E, keyfi de iyi olduğu için herhangi bir problem yaratmadığını söyledi. Biz de en azından hani e, daha basit yollarla acaba tedavi yapabilir miyiz diye denerken bir arkadaşımızın tavsiyesiyle, neydi ilacın adı? Kremin?
Teramisin.
Heh, öyle bir ilaç önerdi gözüne sürülmesi.
Ee, Ejder'in dişisini verdiğimiz bir abinin de e, erkek köpeğinde, hani ejderle alakası yok. E, erkek köpeğinde böyle bir sıkıntı yaşanmış. E, bu kullanmış, çok iyi gelmiş. Bize de tavsiye etti. Kalender abiye teşekkür ediyorum buradan da. Bakalım bir deneyelim arkadaşlar. E,
O bir iş. Aslan. Ne oldu? Mesela zaman zaman olmuyor.
tabii tabii mevsimsel biraz böyle e, rüzgarlı ve e, aynen nemli havalarda daha çok.
Evet. Soğuk havalarda daha çok oluyor.
Ne yaptım oğlum ben şey ya?
İçindeydi.
Heh, cebime koymuş.
Küçük zaten öyle gözükmüyor. Ben şöyle tutayım. Neresinde sür dedi? Ben tam bilmiyorum o tedaviyi. Yani göz çevresinde mi, gözünün içine?
Yani e, elini al yedir dedi.
Bu hatırlıyor musun? Bir ara biz bir Junior Baltazar'a kullanmıştık sanki Ulaş ya.
Vallahi hatırlayamadım pek.
Daha yaylada. Göz perdesi açılmamıştı.
Şöyle yedir dedi.
Ben hatırlıyorum ya. Biz bunu Junior Balta'ya kullandık. Bak şu an hatırladım.
Fena gelmemişti Junior Balta'ya.
Evet, göz yavruluk göz perdesi açılmadı Junior Balta'nın. Şöyle biraz gözünün içine girebilir. Sıkıntı olmaz.
Yok yok zaten tut bir.
Kirpiklerini aç kapa aç kapa zaten kendi gözünün içine alacak onu.
Aynen. Yani gözde falan yakma yakmıyormuş zaten.
Evet. Mesela arkadaşlar bir başkası gelip hayatta bunu ejderi yapamaz. Hiçbir veteriner yapamaz.
Evet.
Yani bırakın bunu yapmayı, dokundurtmaz bile. Bakın bize sesi çıkmıyor. Tamam oğlum. Tamam babam.
Ya geçen gün arkadaşlar her zaman ejderi gezdiren, hatta bu Junior Baltazar'ın sahibi videoda da bazen tutuyor ejderi. Ee, İsmail arkadaşımız e, ejderi gezdiriyordu. Birden
Döndü. Tamam tamam.
e, Yavuz'a sinirlendi.
İsmail'e saldırdı. Her zaman gezdirdiği bir köpekti İsmail'in Ejder. Bir şeye sinirlendi. Yavuz'la bayağı bir kızışmışlardı. Bir şeye sinirlendi. O arada İsmail'e döndü, hırladı. Çocuk böyle ellerini kaldırdı. Böyle ellerini kaldırdı. Ejder'le kafa kafayalar. Ejder hırlıyor. Hemen oradan müdahale ettik artık.
Bunu şuraya koyuyorum. Bunu her gün yapacağız.
Sağ solu belli olmuyor bunun.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Hı. Usulak. Bakalım arkadaşlar iyi gelecek mi? İnşallah iyi gelir. Hani e, buradan bu tür bir olay başına gelen varsa yorum olarak da yazabilir. Hani e, belki bu işe yaramazsa onu da deneriz. E, hani keyfinde öyle sağlığında çok bir sıkıntı yok. Sadece işte dediğimiz gibi e, böyle çok rüzgarlı havalarda, işte e, soğuk havalarda çok çapak yapıyor. Sıkıntısı o. İştahında iştahında keyfinde.
Tabii tabii. Onda hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Şu an bir
Yani zaten Recep Bey'in de e, ilk sorduğu şey o oldu. Keyfi, iştahı nasıl? O zaman onu çok rahatsız etmiyordur dedi. E, o yüzden hani o riski almıyoruz. Yoksa yani yemek yemediğini düşünürsek veya keyfi olmadığını düşünürsek tabii.
zaten bu kiloda olmaz yani. Köpek doksan kilo.
Aynen.
Gel oğlum Ejder.
Ee,
Gel.
hareketlere hareketlere.
Şimdi o ilaç yapıldığı zaman hemen gider böyle bir...
Tabii. Kendini oraya mağara kazmış arkadaşlar. Normalde buranın buranın üstü de vardı.
Heh, evet.
Normalde saç.
Üstü arkadaşlar şimdi
Bir şeye sinirleniyor.
buraya saç yaptık. E, tahta yaptık. Yani e, paletten yaptık, saçtan yaptık. Bakın arkadaşlar zaten doksan kilo. Oradan Yavuz'a sinirleniyor. Çat bunun üstüne bir atlıyor. Göçü veriyor kafes. Zaten doksan kilo. Yani bir iki bir iki yaptığı zaman yani ne yapsak burayı çökertti. Artık buraya başka bir sistem, Ejder'in e, kilosunu taşıyabileceği bir sistem yapacağız. Diğer türlü bu yuvanın üstüne çıkıyor. Nasıl çıkıyor ben de anlamıyorum.
Ya zaten burası arkadaşlar şey almıyor.
Tabii kapalı.
Ee, ne yağmur alıyor ne e, öyle çok rüzgar alıyor. Ama hani kafesleri de olsun, yuvaları da olsun diye biz içine de tekrar yaptık.
Bir de seviyorlar.
Tabi tabi.
Yani mesela Ejder e, hiç dışarıda uyumaz. Akşamları gelir buraya uyur, kafasını da tam şuraya dayar.
Tabi. Şuraya koyar.
Böyle şu tümseye. Yuvasında uyurlar. Yuvalarını Yavuz da seviyor, Ejder de seviyor. E, o yüzden böyle de küçük bir yuva yaptık kafeslerine. Güzel oldu.
Koca oğlan. Koca oğlan. Koca oğlan. Sağ solu belli olmayan koca oğlan.
Ayarsız.
Hadi bakalım. İyi gelecek mi?
Bir iki aya da toparlayacağız inşallah Ejder'in gücünü kuvvetini, değil mi oğlum? Artık eşleşme yok sana Ejder.
Ha.
Uzun bir süre yok sana eşleşme.
Hadi aç. Hadi aç. Hadi aç. Hadi aç.
Hadi hadi. Hadi. Gel buraya. Gel buraya güreşeceğiz.
Gel, hadi git ulan.
Gel buraya güreşeceğiz. Yürü. Yat lan. Yat lan.
Dişi varken yatıyorsun.
Ne oğlum ya? Yavaş ol, ısırırsın ısırırsın beni. Heh.
Oyun oynarken bayramı ısırdıydı ya.
Ha.
<laughs> O, gün, o günden beri yaklaşmıyor yanına zaten.
Arkadaşlar. Bunun böyle huyu var. <laughs> Oyun oynarken ısırıveriyor.
Isırıyor böyle, asılıyor böyle tişörtünü tişörtünü.
Tabii tabii. Yani o oyun işi yapıyor ama hani ete giriyor yani.
<laughs>
O yüzden
Ya benim şurada var işte bacakta şu şu izler falan Ejder'in oyun oynarken ısırma izleri yani. Hadi bakalım.
yine yani Yavuz da öyle yapıyor ama Yavuz hani hafif tutuyor. Şimdi bu <laughs> bir tuttu da kolumu.
Bunun şeyi yok, ayarı yok ya.
Hani hissettiriyor dişini.
Hakikaten ne olmuş ki? Bugün menümüzde de ne var? Ne yiyecekler bugün?
Bugün makarna var arkadaşlar.
Makarnalı tavuk. Şu anda yemekleri de haşlanıyor zaten. Hadi, hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi, hadi, hadi. Şu an tanıdı, tanıdı.
Yani.
İbo'yu tanıdı.
Arkadaşlar bu video bu şekildeydi. Ejder'le Yavuz'un bakımlarını yaptık. Yine son durumlarını tekrardan çekeriz nasıl olduklarını. Evet, bahçenin yakışıklı delikanlısı, bahçenin jokeri.
Ejder'in de tanıdığı e, sayılı insanlardan bir tanesidir İbo.
Tut oğlum kameraman.
Yani Ejder İbo'ya bir şey yapmaz.
Kameramanı tut oğlum.
<laughs>
Yani arkadaşlar bu videolar o kadar zor şartlarda çekiliyor ki şimdi birini tanımasa hepsini alıştırmamız lazım. Şimdi başka kameraman geldiğinde Ejder'i bu şekilde aynen.
Yaşar, Hür Hürrem'le Yaşar'ı anlat işte.
Aynen.
<laughs>
Ee, bu şekilde tutma şansımız yok. Veya içine giremez, yakınlaşamaz. O yüzden biraz sıkıntılıyız. Ama tabii.
Ya şu dörtlü dışında İbrahim, Fatih, ben, Ulaş dışında, dörtlü dışında geldiği zaman biri çok tedirgin oluyoruz biz ama böyle gördüğünüz gibi salınık bir şekilde video çekebiliyoruz. Geçen işte Fatih'in bir acil bir iş çıktı. beş dakika bir Yaşar arkadaşımız vardı burada. Ona bir verelim dedik. Hürrem yiyecek. Videoyu çekemedik. Hemen Fatih'in işinin bitmesini <laughs> bekledik mecburen.
Aynen. Zaten e, o videoyu izlemiş olacaklar.
İzlemiş olacaklar evet.
E, arkadaşlar bu video da bu şekildeydi. E, videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.
Ya Fatih de çok merak ediyorlar. Bir İbo'ya versek de Fatih kardeşimize bir...
Onu o zaman e, ekstra özel bir...
<laughs> Aynen. Evet, özel Fatih için de kameraman.
Ha, hatta ben kameraman olayım. Ejder'i bir çıkarsın kameraman bakalım.
Evet. Yani neden dedim, geçen bir telefonla konuştum.
<laughs>
Fatih'in bu ortamda olduğunu bilmiyorlarmış.
Aha.
Yani e, dedim yok Fatih, bütün videolar Fatih'in emeği.
Evet.
E, Fatih'i de bir gösterelim.
Tabii tabii. Aynen.
Kameramanımızın yani büyük emeği oluyor videolarda. Yakışıklı kardeşim benim, o da yakışıklı. <laughs>
Evet.
Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.